Hangi YouTuber, hangi araba? Herkes hoş geldi. Video çekmek, YouTuber. Herkes hoş geldi. Bugün YouTube'un en boş içeriklerinden birine mesai harcadık. Ben ve ekibim bu kontenti saatlerce düşündük ve buna saatlerce bir mesai harcadık ve ortaya bu sonuçlar çıktı. Bu videonun amacı videoda gördüğünüz YouTuber'lara benzeyen o YouTuber'ı andıran arabaları derledik.
Videoya geçmeden önce bu videoda sevdiğiniz veya izlediğiniz, takip ettiğiniz bir YouTuber veya yayıncıyı görürseniz mutlaka bu videoyu onlara iletin. Onlar da bu videoyu izlesinler. Neyse, vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Cemre Demirel, Üzgün Araba. Jahrein, Nissan Qashqai. Diamond Demo, Ford Mustang. Mesut Can Tomay, Vosvos. Efe Uygaç, Mazda R X yedi. Tuna Tavuss, Hummer H bir. Testo Taylan, Mercedes motorlu Tofaş. Berkcan Güven, bin dokuz yüz yetmiş bir model Ford Blue Hemi Cuda. Ali Biçim, Kara Şimşek filmindeki araba yani Kara Şimşek. Meryemcan, Mini Cooper. Elraenn, B M W X sekiz. Mertcan Bahar, Ticari Doblo Taksi. Roseheus, Adanalı filmindeki Maraz Ali'nin B M W'si. Bilal Hancı, Togg T on. Rane, Honda Civic V TEC. Oğuzhan Uğur, B M W beş yirmi D mat siyah. Evrim Ağacı, doksan altı model Fiat Tempra. Tolunay Ören, yetmiş yedi model Mercedes-Benz. Ferit Vıtıcın, Jaguar Vanden Plas. Burak Oyunda, Renault Toros. Toros gibi bir zamanların en popüleri ve halen daha günümüzde bile çalışmaya devam eden efsane bir araba. Enis Kirazoğlu, düz aile arabası Fiat Egea sedan. Bonus bir. Enes Batur, Camaro. Bonus iki. Adro LOL Peugeot J dokuz minibüs.
Bu saçma content bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu gibi daha garip böyle farklı bir video istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ha bu arada ne alaka lan diyecek olan kardeşim varsa benim ve bizim gibi hayal gücüne erişememişsin kardeşim. O yüzden hiç boşuna çeneni yorma, tatava yapma. Videoyu izle, dislike'ını at geç, hiç tatava yap. Buradaki hayal gücü çalışan, kafası çalışan, hayal gücü yüksek olan kardeşlerim videoda ne demek istediğimi anlamıştır zaten. Direkt hani o arabanın o kişiliği, o YouTuber'ı yansıttığıyla alakalı bir videoydu bu. Neyse, videomu beğendiğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.